Selam arkadaşlar, muhteşem bir manzaranın içindeyiz. Antalya'da Aspendos yakınlarındaki tarihi köprünün hemen önündeyiz. Bu köprü çok eski bir köprü ve yanımızda da işte gördüğünüz gibi yepyeni bir otomobil var. M G dört elektrikli. Evet, Antalya'dayız ve M G dördün lansmanı için buraya geldik ve bu kısa sürede size bunu anlatmaya çalışacağım. Fakat e, mümkün olduğu kadar kısa anlatacağım çünkü Köprüçay öyle coşkulu akıyor ki tabii gürültüsü de çok fazla. Dolayısıyla da belki de ses problemi yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Yine rüzgar da var bu bölgede. O yüzden de birazcık kısa kesmeye çalışacağım. Daha çok da otomobilin içindeyken anlatmaya çalışacağım. Bu otomobilin ilginç özellikleri var. Bir kere bu otomobile hatchback demişler. Yani M G yöneticileri buna hatchback diyorlar ama çok farklı bir yapısı var. Bildiğiniz gibi yeni nesil otomobillerde artık hatchback'in yerini alan crossover tarzı ama tam crossover da değil, hatchback de değil otomobiller türemeye başladı. Mesela bunlardan bir tanesi de Peugeot dört yüz sekiz ve yine aynı grubun bir başka markası Citroen'de de C dört X var, C beş X var. Bunlara benzer bir otomobil, yani tam olarak crossover mı, hatchback mi, ikisinin karışımı mı, liftback mi, öyle bir otomobil. Zaten demin de söylediğim gibi içine geçtiğimizde bütün ayrıntılarıyla anlatacağım. Fakat burada birkaç şey söylemek istiyorum. Mesela bu otomobilin fiyatı, yani Comfort modelinin fiyatı dokuz yüz altmış dokuz bin lira, yaklaşık bir milyon lira. Ama bu bir milyon liralık arabanın lastiklerinde, tekerleklerinde alaşım değil, kapaklı jantlar var arkadaşlar. <laughs> Maalesef ilginç bir şekilde. Fakat bunun bir üst paketi var. Luxury diye bir paket. O da bir milyon üç yüz bin lira civarında. Ondaysa özel bir şey var. Mesela burada, şurada görmüş olduğunuz ızgaralar var ya, onlar aktif ızgaralar. Yani motorlu bir ızgaraya sahip. Aracın aerodinamiğini sürüş sırasında çeşitli e, sürüş formlarına göre düzenlemek için oradakiler kanatçık şeklinde, motorlu kanatçıklar şeklinde yer alıyor ve Duruma göre, yol şartlarına göre, sizin aracı sürüş biçiminize göre aerodinamik kalitesini artırabilmek için onlar kendi kendine kapanıyor ya da açılıyor. Duruma göre otomatik olarak hareket ediyor arkadaşlar. Onun dışında başka özellikler de var ki benim beğendiğim özellikler bunlar. Yani bunda çok eksik var, onda fazla var. Onları da isterseniz otomobilin içine geçtikten sonra anlatalım. Ama önce bir de otomobilin arkasına şöyle bakalım. Arkasının tasarımını ben çok beğendim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka bir hatchback'in arkasından daha ziyade bir crossover'ın arkasına çok daha fazla benziyor. Buradaki özellikle şu bölüme baktığımızda burada ışıklar da yanıyor. Şunun üstünde bile ışıklar yanıyor. Çok şık bir e, otomobil aslında arkadan baktığımızda. Fakat işte bu donanımda o ışıklar yok. Üst donanımda var. Ama yine de çok şık bir arka olduğunu söyleyebilirim. Bagaj hacmini de isterseniz hemen söyleyeyim. üç yüz altmış üç litrelik bir bagaj hacmi var. Çok geniş sayılmayacak bir bagaj hacmi. Yeterli mi? Yani C hatchback'ler içinde bu seviyelerde bagaj hacimleri olan araçlar var mı? Var. Ama bundan daha geniş bagaj alanı sunan C hatchback otomobiller de var. Bunu bir crossover kabul edeceksek zaten üç yüz altmış üç litre baya baya düşük bir hacim denilebilir. Şimdi isterseniz geçelim direksiyona. Yolda biraz anlatalım. Bakalım otomobilin diğer özellikleri nelermiş.
Evet, M G dördün, yeni M G dördün direksiyonundayız. Direksiyon demişken hani böyle kare mi desem, dikdörtgen mi desem ilginç bir direksiyonu var. E, köşeleri yuvarlaklaştırılmış kare desem belki daha doğru olacak. Birazcık da sanki büyük bir direksiyon gibi görünüyor. Belki de şundandır, buraya o kadar küçük bir gösterge paneli niyetine bir panel koymuşlar ki küçücük yedi inçlik bir ekran ve gösterge paneline de benzemiyor. Yani etrafında herhangi bir şey yok, böyle siperlik yok vesaire. Sadece oraya bir, e, ekranı oturtmuşlar. Şuradaki gördüğümüz multimedya ekransa on nokta yirmi beş inç. Biraz fazla büyük görünsün diye kenarına o kadar kalın bir çerçeve koymuşlar ki neredeyse bir buçuk santimetrelik bir çerçeve. Üstelik dört tarafında da o çerçeve var. Yani altta düğmeler var mesela. Düğmelerin üstünde de o bir buçuk santimetrelik kalınlık E, ekransız alan diyeyim var maalesef. E, daha büyük bir ekran gibi görünüyor ama
on nokta yirmi beş inç.
neyse, bu otomobil şu anda Türkiye'ye iki farklı paketle geliyor. Comfort ve Luxury. Şimdi Comfort e, dokuz yüz altmış dokuz bin lira, yaklaşık işte bir milyon lira civarında bir araba. Fakat bir milyon liraya alacağınız bu arabanın eksikleri var, fazlalar var ilginç bir şekilde. Şöyle söyleyeyim, mesela bunlarda biliyorsunuz elektrikli otomobillerde bir şanzıman olmadığı için orta boş kalıyor. Şanzımanlar çünkü motorun hemen arkasından buraya yerleştirilir. Şurada bildiğimiz konsol vardır. İçten yanmalı motorlu araçlar için söylüyorum bunu. Bu konsol, vites konsolu dediğimiz konsolun altında da şanzıman yer alır. Zaten vites de doğrudan o şanzımana bağlıdır. Ama bunda tabii ki bir şanzıman olmadığı için elektrikli otomobillerin şanzımana ihtiyacı yok. Ama tabii ki burada yine bir konsol var fakat altı boş bir konsol. Altına da işte burada iki tane bardaklık yerleştirilmiş. Benim de tam sevdiğim yere yerleştirilmiş bardaklıklar. Onun hemen arkasında da U S B çıkışları var. Priz diyebileceğimiz hani çakmak gözü gibi olan priz var. Oradan da elektrik temin edebiliyorsunuz ve hemen arkasında da kocaman bir havuz gibi, üstelik de sürgülü kapaklı bir havuz gibi göz var. Orası da gayet iyi. yirmi sekiz tane dediler galiba. Aracın içinde yirmi sekiz tane göz varmış. Saklama gözü ya da işte şeyleri taşıma gözü diyelim biz buna. Yani araç ilginç. Demin de söylediğim gibi, ha tam da şunu söyleyecektim. Şimdi bu burada bir vites makarası yapmışlar. Makara şeklinde çevirerek kumanda ettiğiniz bir şey. E, N ve R'den oluşan bir de üstünde basılı bir düğme var. O da P, yani park işlevi görüyor. E, tabii ki şanzıman yok, vites de aslında ihtiyacı yok ama sürüşe kumanda edebilmeniz için tıpkı otomatik otomobillerdeki e, kumanda gibi, yani vites kumandası gibi bunda da bir vites kumandası, e, daha doğrusu sürüş kumandası var. Hemen onun arkasında da kocaman, yani neredeyse en büyük ekranlı telefonların bile sığabileceği bir yer var. Fakat burada mesela elektrikli bir otomobil olmasına rağmen ve yeni çağın otomobili olmasına rağmen yeni nesil otomobiller neredeyse artık hepsinde görebildiğimiz kablosuz şarj özelliği bulunmuyor. Yine aynı şekilde arka bagaj kapağında elektrikli bir bagaj kapağı söz konusu değil. Yani elektrikli otomobilde elektrikli bagaj kapağı yok. Elinizle açmak zorundasınız. Ve daha da ilginci, şuraca bir tane, muhtemelen üst pakette vardır bunlar ama bir milyon liraya satılıyor olmasına rağmen şuraca bir tane kablosuz şarj ünitesi bile koyma gereği duymamışlar. Tabii diğeri de yaklaşık bir milyon üç yüz bin lira civarında satılıyor. İkisinin arasında biraz farklılık oluşması için çeşitli eksikler olabiliyor. Diğer otomobillerde de hep gördüğümüz şeyler ama fiyata dikkat edin. Yani bir milyon liralık bir otomobil alıyorsunuz ve kablosuz şarj özelliği yok yani. Neyse, orayı geçelim. Bir başka şeye gelelim. Şimdi otomobilin iki tane motor seviyesi var. Bir tanesi yüz yirmi beş kilowatt, yani yüz yetmiş beygir güce sahip. Diğeri ise yüz elli kilowatt, yani iki yüz dört beygir güce sahip. Her ikisinde de iki yüz elli Newton metre tork çıkışı söz konusu. Orada bir değişiklik yok. iki yüz elli Newton metre tabii ki benzinli bir motor olsaydı gayet iyiydi derdik. Zaten turbo benzinlilerden ancak alabildiğimiz bir seviye iki yüz elli Newton metre. E, fakat elektrikli otomobillerin tork seviyeleri genellikle çok yüksek olduğundan bundaki iki yüz elli Newton metre biraz az görünüyor. Hatta diğeri iki yüz dört beygir güce sahip olmasına rağmen ve, e, Togg'dan daha pahalı bir otomobil olmasına rağmen ondaki tork seviyesi de yine iki yüz elli Newton metre. Ha, bu arada şunu da söylemek lazım. Bu otomobilde üst paketi de, yani her ikisi de aslında yüzde on Ö T V baremine giriyor. Çünkü yüz altmış kilowatt gücü geçmedikleri için, en yükseği yüz elli kilowatt gücünde olduğu için normalde yüzde onluk bir Ö T V'ye sahip olmasına rağmen fiyatlar biraz yüksek. Yalnız bu arabanın fiyatını yükselten etkenin Çin otomobillerine uygulanan yüzde kırk ek vergi olduğunu da söylemekte yarar var. Avrupa Birliği ile yapmış olduğumuz gümrük anlaşması nedeniyle tabii ki mesela Citroen gibi otomobillere, markalara bunu uygulayamıyoruz ama Çin'den gelen otomobiller yeni bir yönetmelikle yüzde kırk ek vergi ödemek zorunda kalıyor. Bu sebeple de fiyat yükseliyor. Peki otomobilin sürüşü, performansı, işte size hissettirdikleri konforu vesaire. Onlarda durum ne? Bir kere şunu söyleyelim en baştan, güvenlik açısından bu otomobil iyi bir puana sahip. Çin otomobilleri içinde Avrupa'da, yani Euro N C A P'ten beş yıldız alabilmiş ender otomobillerden bir tanesi. Var, başkaları da var ama bu da onların başında geliyor ki önemli bir ayrıntı bu güvenlik açısından, ki benim çok güvenliğe önem verdiğimi bilirsiniz arkadaşlar.
Sürüş konusunda da, konfor konusunda da ben yeterince iyi buldum. Ama mesela kendi motor sesi olmadığı için herhangi bir motor sesi olmuyor elektrikli otomobillerde biliyorsunuz. Dolayısıyla diğer sesler içeri yalıtım çok kaliteli olmadığında girer. Bunda da bir miktar öyle bir durum söz konusu. Yani motor sesini zaten olmadığı için duymuyorsunuz. Duymadığınız için de e, algıda seçicilik haline geliyor. Diğer sesler fazla size gelmeye başlıyor. Özellikle de uzak doğuluların çok düştüğü durum bu. Lastik sesi, yuvarlanma sesi içeriye yansıyor. Onun dışında çok yüksek süratlere çıkmadığımız için rüzgar sesi, aynaya çarpma sesi vesaire oluyor mu? Ondan tam emin değilim. Onu görmedim, hissetmedim daha doğrusu. Ama yer sesini, yani yuvarlanma sesini şu anda bile duyuyorum. Yalnız sürüşü keyifli. Yani süspansiyon bayağı iyi gibi görünüyor. Ben mesela otomobilde çok fazla sarsıntı hissetmedim. Ee, çok vibrasyon ya da işte rebound'un o sert tepkileri vesaire, onları çok almadım. Ee, iyi gibi geldi bana. Daha iyileri var mı? Tabii ki daha iyileri var. Keşke yer sesi, yani yuvarlanma sesi de duyulmamış olsa çok konforlu bir arabanın içindeymişsiniz gibi bir his oluşacak. Ama bir miktar bu sesin duyulması konforu algılamamızda da biraz eksi tarafa yazıyor. Bu otomobilin yol tutuş performansı konusunda önemli bir artısı var. Çünkü ağırlığı tam ortadan ikiye bölmüşler. Yani yüzde ellisi önde, yüzde ellisi arkada ağırlığın. Aynı zamanda bütün elektrikli otomobiller gibi ağırlık merkezinin daha yere yakın olması da artı bir özellik. Tamam, bütün elektrikli otomobillerde batarya var ve bu da ağırlık merkezini yere yakınlaştırıyor. Fakat bunda daha da ağırlık merkezi yere yakın. Çünkü bu batarya paketlerinin içine pil hücreleri yerleştiriliyor ya. İşte o piller aslına baktığımızda bildiğimiz kalem pillerin bir benzeri. Bunlar genellikle dikey olarak yerleştiriliyor ama M G bunları yatay yerleştirmiş. Bu sebeple de yol tutuş performansı daha başarılı. Yalnız bu otomobilde çok ilginç ve fazladan başka özellikleri var. Mesela otomobilin neredeyse her aşamasını kişiselleştirebiliyorsunuz kendinize göre ya da zamanınıza göre, sürüş alışkanlıklarınıza göre yahut da zaman zaman sürüş ihtiyaçlarınıza göre otomobilin özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Neyi mesela? Direksiyonu değiştirebiliyorsunuz. Üç farklı modda değiştirebiliyorsunuz. Yani yumuşak yapıyorsunuz, sert yapıyorsunuz, daha katı yapabiliyorsunuz. Yine güç pedalı dediğimiz, yani gaz pedalı olarak bildiğimiz ama güç pedalı dememiz gereken pedalı da ayarlayabiliyorsunuz. E, biliyorsunuz bir zamanlar biz de hani e, sizlere sunmuştuk.
Pedal Commander diye bir cihaz. Onun yaptığının bir benzerini yapıyor. Mesela Eco'ya alırsanız gaz pedalına ne kadar yüklerirseniz yüklenin mümkün olduğu kadar az enerji tüketmeye yönelik bir performans gösteriyor. Veya çok spor sürüşler beklediğinizde de ona göre gaz pedalını ayarlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla da gaza dokunduğunuz an tepki verebiliyor. Gaz diyorum çünkü aslında güç pedalı dil alışkanlığı diyelim. Güç pedalına bastığınız anda tepki vermesini istiyorsanız onu ayarlıyorsunuz ya da ben e, öyle bir şey yapayım ki ben fazla bassam bile o ekonomik sürüş yapsın, çok fazla enerjiye abanmasın, tepkileri biraz geç versin istiyorsanız da ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Farklı farklı modlarda bu ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Daha da ilgincini söyleyeyim arkadaşlar, bu aracın frenini de ayarlayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bütün elektrikli otomobillerde olan bir özelliktir. Fren geri kazanım özelliği. Bunu da dört farklı şekilde ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Yani geri kazanılan enerji daha az olsun, ben performanslı kullanmak istiyorum ya da daha fazla olsun, her frene basışımda daha fazla şarj etsin gibi istekleriniz olduğunda bunlardan birine göre o ayarlamayı da yine yapabiliyorsunuz. Bu da bazı otomobillerde var. Mesela Hyundai Kona'da da benzer bir şey var. E, fakat dört kademe değil de onda daha zannediyorum iki ya da üç kademe vardı. Bunda dört kademe olarak onu ayarlayabiliyorsunuz. Elektrikli bir otomobil olmanın avantajlarını bu noktalarda görebiliyoruz. Ama çok ilginç bir şey var arkadaşlar. Bakın direksiyonda bir deri kılıf yok. Yani bir milyona yakın para ödeyeceksiniz ama direksiyon bildiğiniz en ucuz otomobillerin direksiyonu gibi böyle hani et direksiyon derler ya. Öyle bir direksiyon var. Buna bir deri kılıf geçirmeyi düşünmemişler. Neden düşünmedilerse. E, muhtemelen de üst paketinde vardır. Ve şurada ilginç mesela burada kocaman bir göz var ve aynı zamanda bu tabii ki kolçak oluyor. İki kişilik de bir kolçak. Ve bunun üstünü e, suni deri de olsa zaten artık herkes suni deri yapıyor. Suni deri de olsa bunu kaplamışlar ve böyle mavi dikişler de koymuşlar. Çünkü bu mavi dikişler bu otomobilin doğuştan elektrikli bir otomobil olduğunu anlatmak için mavi konmuş. Çünkü M G normalde hep kırmızı dikiş yapar. Elektrikli olduğu için buna mavi dikiş koymuş. Derisi de fena değil. Suni de olsa gayet güzel görünüyor. Mesela burada yine kapı içindeki kol dayama bölümü de yine aynı şekilde deri kaplı ve mavi dikişleri var. Buralar mesela kaliteli bir iç mekan algısı veriyor. Mesela dokusu falan çok kaliteli görünüyor. Buralar yine yumuşak malzeme kullanılmış. Fakat gel görelim, bu da tabii ki yumuşak ama gel gelelim bu direksiyona bir tane deri kılıf koymamışlar. Birçok yerde deri parçaları var ama direksiyonda yok. İlginç yani.
Bu fiyata satılan otomobilde bir geri görüş kamerası da yok maalesef. Sadece geri vitese alındığında iki tane resim geliyor. Bir tanesi tam tepeden görünen bir resim. Aslında park sensörlü otomobillerin çoğunda gördüğümüz bir resim. Bir diğeri de işlevsiz bir resim, perspektiften çekilmiş. O tepeden görünen resmin diğer park sensörlü araçlarda olduğu gibi arkasına herhangi bir cisim geldiğinde geri geri giderken önce yaklaştıkça işte yeşil, turuncu ve kırmızı olmak üzere ışıklar yanıyor. Bunu da bildiğimiz bir şey ama geri görüş kamerası yok. Bir ayrıntıyı daha vereyim arkadaşlar. Bu otomobile hatchback diyor M G Türkiye yetkilileri. Fakat bana hatchback gibi gelmedi açıkçası. Yani coupe crossover dediğimiz otomobillere çok benziyor. Boyutları da öyle aslında. Hatchback'ten daha büyük, daha yüksek, tavanı daha yüksek, yerden yüksek fazla gibi görünüyor. Bütün bunlara baktığımızda otomobil biraz daha crossover gibi ama hatchback diyorlar. Elektrikli hatchback diye sunuyorlar. Bana kalırsa bu otomobili tercih edecek olanlar da bunu hatchback diye almayacaklar. Daha çok da crossover diye alacaklar ama o işte o tercihi de artık alacak olanlara bırakalım arkadaşlar. Ama biz algıladığımız ya da hissettiğimiz şeyi söyleyelim. Ha, bunu destekleyen başka bir şey daha söyleyeyim. Mesela bu otomobilin dingil aralığı iki bin yedi yüz beş milimetre galiba, öyle hatırlıyorum. E, teknik ayrıntıları zaten ekrana getireceğiz. Şimdi aklımda tutamadığım bazı şeyler olabilir. iki bin yedi yüz beş milimetre de C segmenti otomobillerin bile üstünde bir dingil aralığı demek. Hatta şöyle söyleyeyim, mesela Toyota R A V dördün, e, yine, e, Lexus e, N X'in filan dingil aralığı bundan daha kısa. Yani bu ondan daha geniş bir otomobil. Dolayısıyla C segmenti bir otomobil. Onu söylemekte yarar var. Hani dışarıdan baktığınızda aklınıza B hatchback gibi bir şey gelmesin. Çünkü B hatchback değil, C hatchback'lerden bile daha büyük bir yapıya sahip. Zaten bin yedi yüz kilogramı aşan da bir ağırlığı var. O noktadan baktığımızda da otomobil baya baya büyük bir otomobil. Şimdi dingil aralığının uzun olması tabii arkada oturmayı da çok rahat hale getirmiş. Arkada üç kişi bile rahat rahat yolculuk yapabilecek genişlikte. Fakat bagaj hacmine geldiğinde iş değişiyor. Şimdi elektrikli otomobillerin bagaj alanları biraz daha genellikle küçük oluyor. Bunun sebebi de biraz pilden dolayı. Bunda üç yüz altmış üç litrelik bir bagaj alanı var ki dört yüz litreyi geçen, e, C hatchback otomobiller var. Bu üç yüz altmış üç litre kapasitesi düşük diyemeyiz ama orta seviyelerde bir bagaj alanına sahip.
Motorun performansına gelince de arkadaşlar ben e, beğendim. yüz yetmiş beygir az değil, yüz elli Newton metre de az değil. Yani alışa geldiğimiz içten yanmalı motorlara göre oldukça yüksek seviyeler bunlar. Hani bir altı seviyelerinde ama performansı yüksek otomobillerle neredeyse eşdeğerde bir güç ve tork seviyesi var. O noktadan baktığımızda gayet yeterli. Fakat elektrikli rakipleriyle kıyasladığımızda bundan daha güçlü ve performanslı otomobiller var. Gelelim bu otomobil satar mı sorusuna. Elbette satar çünkü iyi yanları az değil. Fakat Çinli olması dolayısıyla vergi dezavantajına düştüğü için rakipleri karşısında fiyat rekabetinde birazcık eli zayıflıyor maalesef. Hadi şimdilik hoşça kalın.